Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle rendeli, araşalı bir örgü anlatacağım. Hem kolay hem zevkli. Örgümüz için üç numara şiş kullandım. Bir de böyle orta kalınlıkta beyaz ip. İster bebe yünü, ister yelek ördüğünüz iplerden yapabilirsiniz. Şimdi bugün sizlere üç tane örneğini anlatacağım. Bir örneğimiz için dört ilmeğe ihtiyacımız var. dört ilmek üzerinden yapacağınız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız. Hemen örneğimize geçelim. Ara ara da zaten göreceksiniz. Hem kolay hem zevkli dedik. Şimdi şöyle ilmeklerimizi attıktan sonra alt ucuna dilerseniz lastik yaparsınız, isterseniz de hemen örneğe de başlayabilirsiniz. Şimdi kenar ilmeğimden sonra bir düz örüyorum. üç ilmeğimi de ters örüyorum arka yüzde. Bir düz, üç ters olarak modele arka yüzden başlıyorum. Bir düz, üç ters, bir düz, üç ters. Bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi ön yüzde kenar ilmeğimden sonra bir tane ters örüyorum. üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir ters, üç düz. iki, üç. Bir ters, üç düz, bir ters, üç düz olarak örneğime devam ediyorum. Bakın bir ters, üç düz. Şimdi arka yüzde de aynı birinci sırada olduğu gibi kenar ilmeğinden sonra bir düz, üç ters. Yani görüldüğü gibi örüyorum. Ön yüzde bir ters, üç düz, arka yüzde de bir düz, üç ters olarak devam ediyorum. Bakın arkalı önlü saydığım zaman üç sıra. Şimdi dördüncü ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimizden sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm. Bir doladım. Şöyle üç tane ilmeğimi bakın aynı anda kesiyorum. Bir ilmek doluyorum yine. Bir tane ters örüyorum ön yüzde. Yine bir ilmek doluyorum. üç tane ilmeğimi aynı anda araşı örer gibi yine bir ilmek doladım. Bir ters. Bir doluyorum. Tekrar üç ilmeğimi aynı anda kesiyorum. Bir doladım. Bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şu an bir sıra, yani bir örneğim bitti değerli izleyicilerim. Şimdi arka yüzde Yine aynı bakın. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz örüyorum. üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Sadece benim ördüğüm, yani çektiğim videolar size bildirim olarak geliyor. O yüzden abone olmanızı istiyoruz. Bakın biraz daha örneğin belli olmaya başladı. Şimdi ön yüzde de görüldüğü gibi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir ters örüyorum. üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir ters, üç düz. Biraz daha yavaş öreceğim. Bir ters, üç düz. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum bakın. Arka yüzde de görüldüğü gibi örüyorum. Düzleri düz örüyorum. Tersleri ters örüyorum. Yani üç ilmeğimi ters, bir ilmeğimi de düz örüyorum. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Ön yüzde de örneğimizi bitirip bugünkü videomu tamamlayacağım değerli izleyicilerim. Bundan kendinize yelekler, ırkalar, şallar, bebek takımları yapabileceğiniz rendeler örneği. Bakın şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde de kenar ilmeğimden sonra bir tane araşı örüyorum. Sonrasında bir ilmeğimi şöyle doladım. üç tane ilmeğimi aynı anda araşı örer gibi kestim. Tekrar bir doladım. Bir tane ters ördüm. Yine bir ilmek doluyorum. Üçünü bakın aynı anda kesiyorum ve bir ilmek doluyorum. Bir tane de ters örüyorum. Yine devam ediyorum bakın. Hep üç ilmek üzerinden. Önce bir ilmek doluyorum. Sonrasında üç tane ilmeğimi aynı anda kesiyorum. Tekrar bir doluyorum ve bir ters örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlıyorum bakın. Arka yüzü örüp bitireceğim sevgili izleyicilerim. Arka yüzde de görüldüğü gibi bakın. Düzleri düz, tersleri ters örüyorum. üç ters, bir düz. Zaten belli bakın ilmeklerim. üç ters, bir düz. üç ters, bir düz.
Ön yüzde de görüldüğü gibi öreceksiniz. Bir ters, üç düz, bir ters, üç düz. Arka yüzde de görüldüğü gibi. Sonra ön yüze geldiğiniz zaman yine az önce yapmış olduğumuz gibi bir dolayıp üç ilmeği bir alıyorsunuz. Bir dolayıp üç ilmeği bir alacaksınız. Bakın şöyle beyazın üstünde de daha da kendini gösterdi sarı. Çok zevkli ve kolay bir örgü. Bakın şöyle. Umarım e, örneğim anlaşıldı. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.